Sayın Genel Sekreter, çok teşekkür ediyorum. Değerli katılımcılar, hepinize hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle toplantı gündemini kabulü için onayınıza sunmuştu Genel Sekreter. Ben tekrar sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, gündemimiz kabul edilmiştir. Değerli parlamento başkanları, kıymetli parlamenterler, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, Asya Parlamenter Asamblesi dönem başkanı olarak Parlamentolar Arası Birlik 143. Genel Kurulu çerçevesinde düzenlenen koordinasyon toplantımıza başkanlık etmekten ve siz değerli parlamenterlerle bir araya gelmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Hem Parlamentolar Arası Birlik marjında yapmakta olduğumuz ikili ve çok taraflı temasların, hem Asya Parlamenter Asamblesi olarak gerçekleştirdiğimiz bu toplantımızın ülkelerimizin barış, huzur, refah ve esenliğine katkıda bulunmasını temenni ediyorum. Hepimizin malumu olduğu üzere küresel düzeyde çok önemli sınamalarla karşı karşıya olduğumuz bir dönemden geçiyoruz. Bütün dünyayı her alanda derinden etkileyen bir felaket olan Covid-19 salgınının yaralarını artık ivedilikle sarmamız gerekiyor. Açlık ve yoksulluk her zaman olduğu gibi maalesef halen küresel gündemin en üst sıralarında yer alıyor. Tercümeyle ilgili sorun mu var?
No, it's
Problem? Boşuna mı konuşuyoruz biz burada?
شما گوشی نداره.
Yok mu? Okey. Ha.
Nobody.
Hangisinde var sorun? Dil? Arapça. Halloldu mu? Tamam. Değerli arkadaşlar, çok önemli sınamalarla karşı karşıyayız demiştik. Açlık ve yoksulluk her zaman olduğu gibi maalesef halen küresel gündemin en üst sıralarında yer alıyor. Artan illegal göç ve insan kaçakçılığının sebep olduğu trajediler hepimizin yüreğini kanatmaya devam ediyor. Terör, masum insanların canına kastediyor, halklarımızın yararına kullanacağımız kaynakları tüketiyor. İklim sorunları sadece bizleri tehdit etmekle kalmıyor, çocuklarımızın geleceğini ipotek altına alıyor.
Yüzyılların birikimi sonucunda ortaya çıkan bu olumsuz görüntüde radikal bir iyileşmeyi kısa dönemde sağlamamız mümkün olmayacak görünüyor. Ancak bu sorunların çözümü için olmazsa olmaz temel hususun birlikte hareket etmek olduğunu görmemiz önem taşımaktadır. Modern diplomasinin en önemli bileşenlerinden biri haline gelen parlamenter diplomasinin sunduğu imkanları kullanmamız, bilgi ve tecrübemizi paylaşmamız, gücümüzü ortak menfaat sağlayacak adımlar için harcamamız, karşı karşıya kaldığımız küresel sorunların ortak bir zeminde ve kalıcı bir şekilde çözüme kavuşturulmasında en değerli katkıyı teşkil edecektir. Dünyadaki değişimlere ayak uydurulması ve yeni fırsatların ülkelerimizin yararına olacak şekilde değerlendirilmesinin temsil sorumluluğumuzun en önemli unsuru olduğunu dikkate aldığımızda Asya Parlamenter Asamblesi'nin sağladığı büyük fayda net bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Üyelerimizin ortak bir anlayışla hareket ederek Asya Parlamenter Asamblesi'ni sahiplenmeleri ve bu asamblenin faaliyetlerine katkıda bulunmaları bizlere büyük bir mutluluk vermektedir. Bunu son olarak 11-14 Ekim 2021 tarihlerinde Nevşehir'de, Türkiye'de Nevşehir'de düzenlediğimiz Asya Parlamenter Asamblesi Başkanlık Divanı ve Temel Dokümanlar Çalışma Grubu toplantısında müşahede ettik. Bu toplantıda sağlanan ilerlemelerin hepimiz için hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Günümüzde küresel düzeyde yaşanan dönüşümleri göz önünde bulundurduğumuzda Asya Parlamenter Asamblesi'nin Asya kıtasında diyalog kanallarının açık tutulmasında ve bu kanalların daha da güçlendirilmesinde önemli bir rol oynayacağı muhakkaktır. Bununla birlikte Asya Parlamenter Asamblesi'nin parlamenter diplomaside hak ettiği konumu elde etmesi ve çok daha güçlü ve etkin bir yapıya kavuşturulması için üyelerimizin çalışma grubu toplantılarına daha fazla teveccüh göstermeleri ve ilgili hukuki belgelerin yeniden düzenlenmesi sürecine aktif bir şekilde katılmaları büyük önem arz etmektedir. Nevşehir'deki toplantıda daimi komite başkanlıkları için adaylıklarını açıklayan parlamentolara başarılar diliyorum. Bu vesileyle ekonomik ve sürdürülebilir daimi komite başkanlığı adaylığı için Bahreyn, Bütçe ve Plan Daimi Komitesi Başkanlığı adaylığı için İran ve Sosyal ve Kültürel İşler Daimi Komitesi Başkanlığı adaylığı için Birleşik Arap Emirlikleri'ne muvaffakiyetler diliyorum. Öte yandan Ödeme modeli konusundaki görüşmelerin bir sonraki Asya Parlamenter Asamblesi Yürütme Komitesi toplantısında bütün üyelerin beklentilerini karşılayacak şekilde neticelenmesinin faaliyetlerimizin planlanması ve icrası bakımından büyük önem taşıdığı yönündeki düşüncemi de bu vesileyle dikkatlerinize sunmakta fayda görüyorum. Değerli parlamenterler, dünyada siyasi ve ekonomik dengelerde önemli değişimler yaşanıyor. Hepimiz Asya'nın yeniden yükselişine, küresel ağırlık merkezinin Asya'ya kaymasına tanık oluyoruz. Bundan mutluluk ve gurur duyuyoruz. Türkiye, Asya ile tarihi, kültürel, sosyal ve ekonomik bağları sebebiyle bu önemli değişimin izleyicisi değil, asli bir unsuru olmaya büyük önem vermektedir. Bildiğiniz gibi bu anlayış doğrultusunda 2019 yılında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın himayesinde yeniden Asya girişimini açıkladık. Asya ülkelerinin halklarıyla aramızdaki ilişkileri her alanda geliştirmeyi, derinleştirmeyi öncelikli olarak görüyoruz. Öte yandan Asya ülkeleriyle karşılıklı yarar temelinde kurulacak ortaklıklarla bölgesel ve çok taraflı Asya platformlarındaki aktif yaklaşımımızın girişimci ve insani dış politika hedeflerimizin ileriye götürülmesine katkıda bulunacağına yürekten inanıyoruz. Bu anlayış doğrultusunda Asya coğrafyasında ağırlığı giderek artan bölgesel kuruluş ve forumlara da daha dinamik bir şekilde iştirak ediyoruz. Asya Parlamenter Asamblesi dönem başkanlığını ikinci kez deruhte ettik. 2019-2021 yılları arasında üstlendiğimiz Asya İşbirliği Diyaloğu dönem başkanlığını 17 Kasım 2021 tarihinde Ankara'da gerçekleştirilen Dışişleri Bakanları toplantısında Bahreyn'e devrettik. Sorumluluk duygusuyla yürüttüğümüz D8 ve EİT Ekonomik İşbirliği Teşkilatı dönem başkanlıklarımızı Bangladeş ve Türkmenistan'a devrettik. İslam İşbirliği Teşkilatı Zirve Dönem Başkanlığı'nı üstlendik. Aktif dış politika yaklaşımının neticesi Ekonomik İşbirliği Teşkilatı gibi platformlarda da sürdürüyoruz. Belirtmem gerekir ki dünyanın en büyük 5 diplomatik ağından birine sahip olan Türkiye, 2003 yılından bu yana 5'i büyükelçilik, 12'si başkonsolosluk olmak üzere toplam 17 yeni misyonu Asya'da açarak yeniden Asya girişimimizin kapsamındaki coğrafyada 30 büyükelçiliğe sahip oldu. Tüm bu adımlar birlikte değerlendirildiğinde Asya'ya yönelik kapsamlı yaklaşımımızın girişimci ve insani dış politikamızın önemli sac ayaklarından birini teşkil ettiği bariz bir şekilde görülecektir.
Dünyanın bugünkü dengelerinde hiçbir ülkenin yaşanan gelişmelere kayıtsız kalma gibi bir lüksü bulunmamaktadır. Asya açısından bakıldığında bilhassa Afganistan'daki durum hem insani gereklilikler hem güvenlik perspektifinden yakından takip etmemizi gerektiren bir önem taşımaktadır. Afganistan'da derinleşen insani kriz ve ekonomik çöküş yaygın bir açlık riskini de beraberinde getirmektedir. Özellikle UNICEF'in işaret ettiği gibi 1 milyona yakın çocuğun yetersiz beslenme nedeniyle hayatını kaybetmesi ihtimali uluslararası toplumun derhal harekete geçmesi için bir alarm niteliğindedir. Hali hazırda Türkiye olarak Kızılay ve çeşitli sivil toplum örgütlerimizle Afganistan'daki açlık sorunuyla mücadele için gıda tedarikinde bulunmaktayız. Ancak kış aylarının yaklaşmasıyla bu insani trajedinin daha da kötüleşeceğini dikkate alarak uluslararası toplumun konuyu acilen ele almasının ve Afganistan'a ekonomik ve insani yardımın arttırılarak düzenli ve koordineli bir şekilde sürdürülmesinin hayati önemi olduğunu ifade etmek isterim. Afgan halkının beklentilerini karşılayan kapsayıcı bir yönetimin kurulması, insani krizin bertaraf edilmesi, sosyal uyumun ve siyasi istikrarın sağlanması önem arz etmektedir. Değerli parlamenterler, İnsan odaklı dış politikanın Rohingya'daki Müslümanların karşı karşıya bulunduğu zorla yerinden edilmeler gibi vahim insani kriz durumlarına da kayıtsız kalmamamızı gerektirdiğini söylemek isterim. Rohingya mültecilerinin ana vatanlarına güvenli, gönüllü, onurlu ve kalıcı şekilde geri dönüşlerinin sağlanması için uluslararası toplumun daha fazla çaba göstermesi gerektiğini her vesileyle vurguluyoruz. Öte yandan Bangladeş ve Myanmar'daki kamplarda zor şartlar altında yaşayan Rohingyaların acılarının dindirilmesi için ilk günden bu yana insani yardım faaliyetlerimizi de sürdürdüğümüzü ifade etmek isterim. 2012'den bu yana Rohingyalara yönelik projeler için yaklaşık 70 milyon dolar üzerinde harcamada bulunduk. Şubat ayında gerçekleşen, Myanmar'da Şubat ayında gerçekleşen askeri darbeyle birlikte sivillere yönelik şiddet daha da artmaya başladı. Ülkede mevcut durumun daha da kötüleşmesine sebep oldu. En kısa sürede demokrasiye dönülmesine, bütün toplulukların barış içinde bir arada yaşayabileceği kapsayıcı bir ortamın oluşturulmasına ve Rohingyaların durumunun iyileştirilmesine yönelik çabalarımızı uluslararası toplumla işbirliği içinde sürdüreceğiz.
Orta Doğu'dan Afrika'ya uzanan geniş bir coğrafyada yaşanan krizlerin sona erdirilmesi, barışın ve istikrarın tesisi, insan onuruna yakışır bir hayat standardının sağlanması için Asya Parlamenter Asamblesi ülkeleri olarak birlikte hareket etmemiz gerektiğinin elzem olduğunu bir daha ifade etmek istiyorum. Bugün aramızdaki işbirliği ve dayanışmayı arttırmamız her zamankinden çok daha önemli hale gelmiştir. Bu noktada hem kendi coğrafyamızda hem dünyanın ihtiyaç duyulan diğer bölgelerinde güvenlik, barış ve istikrarın sağlanması için üzerimizde tarihi bir sorumluluk bulunduğunu vurgulamak istiyorum. Uluslararası meselelerin başta Birleşmiş Milletler olmak üzere çok taraflı kurumsal mekanizmaların gündeminde yer alması için verdiğimiz büyük çabayı sürdürmeye devam edeceğiz. Değerli parlamenterler, değerli arkadaşlarım, Asya Parlamenter Asamblesi Genel Kurul toplantısının Ocak ayı içerisinde gerçekleştirilmesini planlıyoruz. Kesin tarihi bilahare sizlere duyuracağız. Bu vesileyle Asya Parlamenter Asamblesi ülkelerinin değerli parlamenterlerini Türkiye'de ağırlamaktan büyük memnuniyet duyacağımı ifade etmek isterim. Sözü bu noktada Asya Parlamenter Asamblesi faaliyetleri hakkında raporunu sunmak üzere Genel Sekreter Sayın Macidi'ye bırakıyorum.